Değerli izleyiciler, yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Yılın ilk videosu ve her pazartesi olduğu gibi sizlere Kardemir ve Ereğli ile alakalı beklentileri aktaracağız. Tabii önce genel bir değerlendirme, spot tarafı ilişkin beklentiler, akabinde en sonda Viop tarafındaki güncel görünümle videomuzu tamamlıyor olacağız. Öncelikle şöyle bir BIST 30 içerisindeki hisselerin geçtiğimiz yılki performansını değinelim. Kardemir ve Ereğli burada nasıl bir reaksiyon gösterdi? Bunlara bakalım. İlk etapta baktığımızda 52 haftalık yüzdesel farka baktığımızda listede BIST 30 içerisinde Kardemir'in %116 ile gerçekten en üst noktada olduğunu görebiliyoruz. Ereğli tarafında da %70'lik bir yukarı yönlü reaksiyon izlemiş olduk. Yani Ereğli ve Kardemir spot tarafta çok önemli bir yukarı yönlü reaksiyon izledi diyebiliriz. Vadeli tarafta da baktığımızda keza aynı şekilde Ereğli'nin %130'lara kadar, Kardemir'lerin de %115'e kadar yılbaşından itibarenki performansında önemli yükseliş eğilimleri gerçekleştirdiğini görebilmekteyiz. Tabii 2021 yılına başladığımız zaman yeni umutlarla yukarı yönlü reaksiyonların devam edebilme potansiyelleri ön planda. Tabii Aralık ayında gerçekten çok ciddi bir yukarı yönlü hareketler izledik borsa performanslarında, hisse bazında da. Bu sebeplere Ocak ayında da yukarı yönlü reaksiyonlar devam ederken olası geri çekilmelere dikkat etmek lazım. Ama bu geri çekilmeler trendsel faaliyeti değiştirmeyecektir. Bu sebeple de yukarı yönlü reaksiyonlar hem Ocak ayında hem de yılın kalanında devam edebilme potansiyeli var. Peki bu düşüncelerimizi vurguladıktan sonra nasıl bir beklenti söz konusu? Önce Kardemir tarafından bakalım. Buradaki grafikte en azından orta vadeli konjonktürü, kısa vadeli konjonktürü, hatta uzun vadeli konjonktürü görebilirsiniz. Kardemir'in haftalık grafiğinden bahsediyoruz ve şu an için anlık seviyesi 5.83. Göstergelere baktığımızda aşırı alım bölgesinde gerek Money Flow Index hacimsel yavaşlama var. RSI'de de 70'in üzerinde civarlarında kabataslak baktığımızda bir yukarı yönlü eğilim söz konusu. Ama iki göstergede de henüz bir dönüş ibaresi yok. Özellikle RSI'nin aşırı bölgede, aşırı alım bölgesinde kalması yükseliş trendi görüntüsünü destekliyor. Bu senaryodan yola çıktığımız zaman da 5.83'te olan Kardemir için 5.13 ve 4.41 destek noktaları en azından orta uzun vadeli konjonktürde dikkat edilmesi gereken seviyeler ve bu seviyeler üzerinde kaldığı müddetçe yukarı yönlü hareketlerin devam edebilme ihtimalinin ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Peki nereye kadar? Şu an için odaklandığımız zaman en azından ilk etapta kısa vadeli olarak 6 seviyesi, 6 seviyesini aşması sonrasında 6.20 ve 6.40'lara doğru yeni bir hareket alanından bahsedebiliriz. Çünkü yukarı yönlü beklentiler devam ediyor. Peki orta vadeli konjonktürde 5.13'e doğru bir geri çekilme izlenebilir mi? Bu ihtimal biraz zayıf olmakla birlikte özellikle 6 seviyesinde bir baskı görmesi durumunda gündemimizde yer alabilir. Ara destek bölgesi olarak da 5.52 seviyesi takip edilebilir. Peki Ereğli'de nasıl durum nedir? Ereğli'de de tıpkı Kardemir'de olduğu gibi göstergelerde aşırı bölgelerde olduğunu görebilmekteyiz. Burada Money Flow Index'in yatayda hacimsel anlamda sıkıştığını, RSI göstergesinde 70'in üzerindeki seyrini sürdürdüğünü söyleyebiliriz ama bu bize bir dönüş sinyali vermiyor. Bu sebeple de illa bir dönüş olacaktır düşüncesine girmemekte fayda var. Ama şunu da unutmamakta yine fayda var. Aralık ayında gerçekleştiren hareketler sonrasında tabii Ocak ayı yine yukarı yönlü reaksiyonun devam etmesi beklenebilir ama ara bölgelerde geri çekilmeler bu noktada şaşırtıcı olmaz. Haftalık grafiğimize baktığımızda özellikle Ereğli bu noktada tam tersi görüntüye sahip olabilir. Yani tepkiden ziyade yukarı yönlü hareketlerini daha da hızlandırabilecek bir profil izlenebilir. Dikkat edildiyse ilk etapta bir aşağı yönlü, akabinde mumları yukarı yönlü devam etmesini olanak tanıyan bir senaryo çizmeye çalışıyor. Bu sebeple de Ereğli tarafında özellikle yukarı yönlü hareketlerde 11.59, 11.60 ana destek bölgesi üzerinde uzun vadeli algının pozitif olduğunu, şu an için yukarı yönlü hareketlerde ilk etapta 15, daha sonra 16.08'lere kadar hareket alanı oluşturabilir. İşte burada kısa vadeli bir geri çekilme olur mu olmaz mı? En azından 15 seviyesindeki performansa bakmak gerekiyor. Ama gördüğümüz üzere en azından orta vadeli konjonktürde 14, 10, 08 ve 13.40 bölgesi üzerinde algı pozitif. Bu sebeple de 15'i aşarsa bu şaşırtıcı olmasın. 16.08'lere kadar da yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. Olur da 16.08'leri aşarsa bu da uzun vadeli konjonktürde 19.32 Fibonacci bölgesine doğru yeni bir bakış açısını oluşturabilir. Tabii ki her pazartesi günü sizlere video paylaşımı gerçekleştirdiğim için özellikle bu fiyatlarda bir güncelleme olup olmayacağını bundan sonraki pazartesi günlerindeki paylaşımlarımda takip edebilirsiniz. Ama şu an için özellikle Ereğli tarafında tepki konusunda daha isteksiz, trend hareketinde daha istekli bir profil şaşırtıcı olmamalı. Bu bilgiler ışığında vadeli tarafa geçecek olursak Ereğli tarafından başlayalım. Yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Şu anda yakın vadenin 12 saatlik grafiğine bakıyoruz Viop tarafında ve Ereğli için yükseliş hareketi devam ediyor. Trendin alt noktası 13.62 14.08 bölgesinden geçiyor ve bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe Ereğli tarafında Viop görüntüsünde yükseliş eğilimi sürmekte. 15.40 ilk direnç noktasıdır. Aşılması durumunda bir diğer trend bölgesi 16.60'lara kadar yeni bir hareket alanı oluşturabilme ihtimali var. Ara direnç bölgeleri 15.40 sonrasında 15.70 ve 16 olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktada bir geri çekilme izlenebilir mi? Baktığımız zaman da zaten son hareketler bu geri çekilme ihtimalini oluşturduğunu ve daha sonra bunun telafi edildiğini gösteriyor. Bu sebeple de olası geri çekilmelere biraz şüpheyle yaklaşmak lazım. Zaten geri çekilmeler bir trend fırsatı olarak karşımıza çıkacak. 15.40'ın üzerindeki kalıcı hareketler ilgili çıkış eğilimini çok daha güçlendirecek bir potansiyel oluşturabilir. Ereğli sonrasında Kardemir'e geçecek olursak, Kardemir'de de bakarsınız grafiğe yukarı yönlü reaksiyonlar devam ettiğini görebilmekteyiz. Ana destek bölgesi 5.15, ara destek bölgesi 5.55. Bu bölgelerin üzerinde kaldığı müddetçe yukarı yönlü eğilim devam ediyor. Yani olur da bir geri çekilme izlenirse hani şu an için baktığımızda gidebileceği bölge 5.55 ile sınırlı kalabilir. Peki böyle bir hareket olabilir mi? Burada 6 seviyesi ve 6.10 seviyelerini takip edeceğiz. 6 seviyesi psikolojik, 6.10 seviyesi envelope göstergesinin üst bölgesi. Eğer bir tepki oluşacaksa bu bölgede baskı görmek zorunda ve bu sebeple de bu bölge geçilmediği müddetçe bir tepkiye dikkat edelim. Ama bu illa bir tepki olacak anlamına gelmemeli. Çünkü trend pozitif. Bu geri çekilmeler bir satış fırsatı değil. Aksine trend avantajı olarak karşımıza çıkıyor. 5.55'in kısa vadeli, 5.15'in de en azından ay geneli için dikkatle takip edilmesi gereken bir seviye olduğunu söyleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde eğer 6-6.10 bölgesini aşarsa o zaman 6.20, 6.40 bölgesine doğru yeni bir reaksiyon izlenebilir. Genel çerçevede Kardemir ve Ereğli ile alakalı önce spot, daha sonra da Viop tarafındaki genel beklentimizi bu şekilde izah etmiş olduk. Her pazartesi olduğu gibi bu çalışmalarımızı sürdürerek güncel bilgilerimizi sizlere aktaracağız ve bu konularla alakalı da bilgi eksikliğinizi gidermiş olacağız. Başarılı bir trade haftası dileriz.